Yazılı taşı. Yansın Hozat yansın, yansın kül olsun. Hozat'ın gençleri adımı ansın. Yansın Hozat yansın, yansın kül olsun. Hozat'ın gençleri intikam alsın.
Yüreğine sağlık, sağ olasın.
Teşekkür ederim hocam.
Sizin de ellerinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Bektaşi dut ağacına çıkmış. Olgun dutları alıp alıp yutarken o da bir softa geçirmiş. Demiş ki şu ağacın altında gölge bir namaz kılayım. Fakat Bektaş'ta haberi yok. Namazını kılmış, elini açmış. Ya Rabbim demiş. Kıldığım namaz okuduğum duayı kabul et, Bektaş yukarıda etmem demiş. Softa sağa bakmış, sola bakmış, kimse yok. Demiş ki herhalde bu sesler kayıplardan geliyor demiş. Tekrar elini açmış. Ya Rabbim kıldığın namaz okuduğun duayı kabul et. Bektaşi ne etmem deyince etmesen etme zaten abdestim de yoktu demiş. <laughs> Evet Çiğdem.
Vallahi sen öyle güzel şeyler anlatıyorsun ki Mahmut amca. Ben bunun üstüne ne söyleyeceğimi şaşırıyorum. Böyle dikkatle dinliyorum seni.
Ne söylesem. Sağ ol, sağ ol.
Arkadaşlar da diyor ki biz de böyle ne çalacağımızı şaşırıyoruz dinleyerek diye.
Yani ben bu burada yetmişinci program, ben bir gerçeğe söyleyeyim de gerçekten programda haz duydum yani.
Maşallah.
Güzel.
Biz de izlerken ve böyle gelip katılırken keyif alıyoruz.
Tabii.
Daha nice nice yetmiş, daha yüz programlara inşallah hep beraber.
Evet. Sağ olun, sağ olun.
O zaman biraz böyle çok hüzünlendik.
Tabii ki. Hareketli mi?
Hafiften hareketlenelim ama yine bizim deyişlerimizden olsun.
Tabii, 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 tabii. Tabii, tabii.
Taner abi de bize eşlik edebilir.
Şu karşı yaylada göç katar katar, bir güzelin derdi serimde tüter. Bu ayrılık bize ölümden beter.
Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bu ayrılık bize ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bu benim sevdiğim başta oturur. Bir güzelin derdi beni bitirir. Bu ayrılık bize zulüm getirir. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bu ayrılık bize zulüm getirir. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Pir Sultan Abdalım, dağlar aşalım. Aşıp yüceleri engin düşelim. Çok nimetin yedik, helallaşalım. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Çok nimetin yedik, helallaşalım. Geçti dost Eyleme beni, eyleme beni.
Bir güzelin hasretinden ahından, canan ahından. Tutuştu her yanımda, yandı ha yandı, yandı ha yandı. Aşık oldum onun bak cemaline, canan maline. Tutuştu her yanımda, yandı ha yandı, yandı ha yandı, yandı ha yandı.
Tutuştu her yanımda, yandı ha yandı, yandı ha yandı,
Tutuştu her yanımda, yandı ha yandı, yandı ha yandı, yandı ha yandı.
yanımda yandı ha yandı, yandı ha yandı.
Senin derdin benim derdime paydır, cananım paydır. Bir güzel sevmişem kaşları yaydır, cananım yaydır. Saatim gün geçer her günüm aydır, cananım aydır.
üç yüz altmış beş günümde yandı ha yandı, yandı ha yandı,
Yandı ha yandı.
üç yüz altmış beş günümde yandı ha yandı, yandı ha yandı,
Yandı ha yandı.
Yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bektaşi kafayı çekmiş, yolun kenarına uzanmış boylu boyunca. Hoca da evden çıkmış, camiye namaz kıldırmaya gidiyor. Bakmış ki Bektaş perişan, başına dikmiş lan zındık demiş. Bu halinle mi Sırat Köprüsü'nü geçip de cennet alaya varacaksın? Bektaşi doğrulmuş demiş ya hoca düşündüğün şeye bak ya. Ben de Sırat'ı geçmem, bu geçide kalırım. Benim o yanda mor sümbüllü bağ mı var demiş. <laughs> Evet, son bir şeyimizi program sonuna geliyoruz. Güzel bir hareket şeyine bağlayalım birlikte.
Öyle mi? Ne çabuk bitti.
Tabii.
Hiç ben farkına bile varmadım ama bir halaylarla devam edelim
O zaman bir e, evet peki yapalım.
Tabii.
E, bir de tabii ki ve bu arada e, başta sevgili hocam size, aynı
istiyorsan, bitirelim abicim.
Sağ olun.
zamanda Dem T V çalışanlarına, e, bütün emeği geçen herkese biz çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Burada e, çok sıcak bir ortamda bizi ağırladığınız için ayrıyeten hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Tabii, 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 tabii. Sağ olun.
Dileğimiz inşallah başımızdan eksik olmayın.
Evet.
Böyle yaşayan değerlerimiz hep bizimle birlikte olsun.
Sağ olun, çok sağ olun, çok sağ olun, çok sağ olun, çok sağ olun.
Hürmetle, saygıyla önce ellerinizden öpüyoruz.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Bütün Dem T V izleyicilerine de saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Şeyimizi bitirelim. Vedayı en son yapacaktım ama ben...
Öyle mi? Biz vedayı yapmış olduk, sen
Yani, tamam, tamam,
Doğru yapalım.
vedanı edersin sonra.
tamam.
Aynı devam edelim böyle o zaman.
Tamam.
Çiğdem'le beraber.
Ali Bey, Ali Bey ses ver Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver Ali Bey.
Ali Bey'in kundurası karadan, kaldıramam içi dolu liradan. Ali Bey'in kundurası karadan, kaldıramam içi dolu liradan.
Ali Bey, Ali Bey ses ver Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver Ali Bey.
Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver Ali Bey. Ses ver Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver Ali Bey. Erzurum'dan Erzincan'a yol gider,
Erzurum'dan Erzincan'a yol gider,
hanımlara deste deste gül gider.
hanımlara deste deste gül gider.
Yer yeri Haydar ağam sen yeri,
Yer yeri Haydar ağam sen yeri,
bekletme Ali Same'yi dön geri.
bekletme Ali Bey'i dön geri.
Yer yeri Haydar ağam sen yeri,
Yer yeri Haydar ağam sen yeri,
bekletme Ali Bey'i dön geri.
bekletme Ali Bey dön geri.
Gidersen bize uğra.
Hani konan ay nanay nanay.
Cani konan ay nanay nanay. Kebabı köze dora.
Hani konan ay nanay nanay. Cani konan ay nanay nanay.
Üstüme yar seversen.
Hani konan ay nanay nanay. Cani konan ay nanay nanay.
Dermansız derde uğra.
Hani konan ay nanay nanay. Cani konan ay nanay nanay.
Üstüme yar seversen.
Hani konan ay nanay nanay. Cani konan ay nanay nanay.
Dermansız derde uğra.
Hani konan ay nanay nanay. Cani konan ay nanay nanay.
Aha benim ha buralarım, suya düştü kunduralarım. Benim adım sarhoş baki, içmem abi sulu rakı. Aman imam, canım imam, başım için kalabalık. Doldur veri çek rakıyı, belki yolda susazırık. Aman imam, canım imam, başım için kalabalık. Doldur veri çek rakıyı, belki yolda susazırık.
Bitlis'in önünde bağlar, hanım eyle eyle, o yar eğilmiş gül bağlar, canım leyle.
Delalım leyle,
Bu dertlere dayanamaz hanım leyle eyle, ne hastalar ne de sağlar, belalım leyle.
hanım eyle, delalım leyle,
Oy hanım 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 hanım, hanım leyle eyle, sensin benim yar dermanım, belalım leyle.
hanım eyle, delalım leyle.
Oy hanım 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 hanım, hanım leyle eyle, sensin benim yar dermanım, belalım leyle.
Hanım eyle, sensin benim yar dermanım.
Teşekkür ederiz.
Sizin elinize sağlık. Ve böylece bir programın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben diyorum ki ne yettiniz geliniz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. İnşallah başka bir programda buluşmak üzere. Dostça ve hoşça kalın demeden önce Dem T V emekçilerine burada sevgilerimi bildirir. Hoşça kalın diyorum.